Tartışılır bu. Yani bunu tartışmaya açıyorum. Tamam mı? Yani böyle bir saplantı falan yok. Ön yargım yok. Ama ben buna inanıyorum. Tarihte geliştirilmiş pedagojik açıdan öğrencinin psikolojisi açısından, hoca öğrenci ilişkisi, talebe ilişkisi açısından geliştirilmiş en imajinatif, en yaratıcı eğitim modeli medresedir. Bugün bu eğitim modelini alıyor. En iyi şekilde kim uyguluyor? Amerikalılar uyguluyor. Nerede uyguluyor? Eğitimin zirvesi doktora programında uyguluyor. Birinci sınıf bir adam gidecek, birinci sınıf parlak bir öğrenci, birinci sınıf bir adamın dizin dibine gidiyor oturuyor. Tamam mı? Dizin dibine oturuyor. Adam geliyor talebe doktora yapacak. Şöyle bakıyor, 2 dakikada çözüyor seni. Tamam mı? Eğer sen gerçekten birinci sınıf bir adamsan karşıdaki adamın yeteneğini, parlaklığını görüyorsun. Zaten onun peşini bırakmıyorsun. Sen de onun dizin dibine oturuyorsun. Peşini bırakmıyorsun. Yani eğitim bu. Entelektüel hayatın sürmesi. Ha bunu ben söyledim değil mi? Bunu biz söyledik. Mustafa Hoca söyledi diyelim vesaire. Ondan sonra hemen saldırıyorlar. Aşağılık kompleksi işte bu. <laughs> Ama bunu dün, bak dün söyledi dün adam. Dün Sorbon'da felsefe profesörü. Bu söylediğim şey o söyledi.
Hı.
Yani geliştirilmiş en iyi eğitim modeli fiziki çevre açısından. Yani o eğitim kurumunun fiziki çevresi. Modern okulda ne var? Bir defa şey yok. Ufuk yok. Yani bizde mekan geniştir. Medresede geniş bir mekandır ve kubbe vardır. Kubbeye doğru açılır. Tamam mı? Dolayısıyla yani modern eğitim sisteminde okulda pencere hizasındadır insanların dışarıyla ilişkileri. Sıraya oturursun. Dolayısıyla dışarıyı seyredebilirsin. Medresede öyle değil. Medresede yoğunlaşırsın. Bunu anlatıyor adam. Bunun ontolojisini yapmış adam. Tamam mı? Manyak bu adam ya. <laughs> Yani bunu sen gel bizimkiler anlat. Yok ama o ay gerizekalı falan. Ben bunu söyledim en iyi eğitim modeli falan diye. Tamam mı? Bizim eğitimci, hocam çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Eğitimci arkadaşlarımız, diriliş ekolünden hocalarımız dediler sen yobazsın dediler. Yani John Dewey mi ille de sana cevap verecek?
Siz ne diyorsunuz?
John Dewey cevap veriyor zaten.
Eyvallah.
Yani Türkiye'de eğitim modeliyle ilgili yazıyor rapor adam. Diyor ki siz kafayı yemişsiniz diyor. Özetle söylüyorum. Biraz vulgarize edeyim burayı. Yani model sizde diyor. Yani ne olmuş? Opaklaşmış. Kullandığı kavramları kullanıyorum. Yapacağın şey ne? Update yapacaksın diyor. Bu kadar ya. Yani ben şöyle bakın. Enderun'la ilgili şimdi cümleyi kurayım.
Lütfen ondan sonra Mustafa Hoca'ya sözü verip programı bitireceğiz.
Yapma ya.
Evet, evet.
O zaman Enderun, bakın şimdi bizim bu ülkede yaptığımız en büyük cinayetlerden birisi bu. Bu ülkede yaptığımız en büyük cinayetlerden birisi. Benim 200 tane üniversite ihtiyacım yok kardeşim. 2 tane üniversite ihtiyacım var.
Daha önce altını çizdiniz yani.
2 tane adam gibi üniversite ihtiyacım var. Bu ülkenin üstün zekalı çocuklarını nasıl harcıyoruz öyle? Yarın onlar öyle yakamıza yapışacaklar ki Allah Teala onların hesabını öyle soracak ki bizden. Dünyanın her yerinde herkes üstün zekalı çocuklarıyla ayakta duruyor.
Hı.
Tamam, Allah Teala vermiş, lütfetmiş. Ayrım yapmayacaksın tamam kardeşim yani. Yani pozitif ayrımcılık yapabilirsin.
Bu seçkincilik değil, Mustafa Hoca'nın altını çizdiği gibi.